Şimdi karşıya geçeceğiz. Yok mu?
Al sana bir tramvay daha.
3'e hiç binmedik herhalde.
Gare de Saint Louis. Ah, Saint Louis. Buna biniyorlar. 10-15 durak sonra Fransa kapısındalar. Yürüyerek geçiyorlar. Nereye gidiyorsunuz? Fransa'ya mı? Bak bak, el kadar çocuklar Fransa'ya gidiyor.
<laughs> Burası da Fransa.
Marka. Valla çok saatlerden anlamıyorum. İşte burada da yine saatler var. Noel Baba saat satıyor. Kaça?
8400, 8500, 8950.
Of, anlamıyorum dedim ama demek ki
Anlıyormuşsun demek ki.
<laughs> 8750, 8400, 8500, 8950. 9000 frank desen ne eder? 180 bin lira mı? Değil mi? 1000 frangın 2 20 bin lira desen 180 bin lira.
Yani.
Abi o zaman burası yetkili bir abiymiş. <laughs> Siz yetkili bir abiye benziyorsunuz. Kivoş. Ben hiç anlamadığım için.
Baba, birim olarak yapsak da pahalı ki.
Abi ne olarak çarparsan çarp, istersen Güney Afrika parası olarak çarp, gene de pahalı.
Starbucks ne kadarmış?
180 bin lira. Mete, şimdi sana bir soru gelsin mi? Elimizde iki tane yavru köpek var. Bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz. Hangisi büyüyünce yener kavgada?
Baba,
Hı hı, gel gel. Hangisi yener?
siyah.
Hayır.
Neden?
Beyaz? Hayır. Hangisini iyi beslersem o yener. Tamam mı Mete? İçimizdeki olumlu ve olumsuz duygular var ya. Olumlu duyguları iyi besleyeceğiz. Olumsuz duyguları da zayıf bırakacağız ki olumlu özelliklerimiz gelişsin. Olumsuz özelliklerimiz kalsın.
Baba, bir şey söyleyeceğim.
Bu da böyle bir. Bu bilgi içinde para istemiyoruz Mete. Kuş, kenara çekilelim. Kuş, çekil oğlum. Harcarlar seni. Çekil. Hak. Böyle bir kuralları koymuşlar, uyguluyorlar. Bir de içselleştirmişler yani birkaç nesil aynı kurala uya uya DNA'sına geçmiş o kurala uymak. Yani karşı gelmeyi düşünecek bir düşünme kapasitesi yok. Düşünemiyorlar. Yani biz bunu niye yapıyoruz? Yani bomboş arayolda biz neden bekliyoruz? Düşünmüyorlar çünkü öyle bir dünyalar yok.
Evet, biz o şöyle de bizim kaldığımız yer. Merkeze aşırı derecede yakın. 1 kilometre değil mi? O civar bir şey.
129'a mı çıkmış?
Of, evet.
Bağlanma.
Pahalanmış. Biz de evet.
Bugün cumartesi ya, o yüzden herhalde.
Hafta sonu olduğu için hafta içi 105 franktı.
105 frank yazıyordu.
Şu an 129 franka çıkmış. Daha da biz ucuza almıştık.
Şimdi 15 numara gelecek, bineceğiz hemen.
Bu da Mete. Bu da Orta Doğu ve Balkanların ve Avrupa'nın Mete'si.
En gezgin Mete.
Aynen. Mete'nin kaçıncı ülkesiydi? Mete kaçıncı ülkendi?
Bakın.
9. ülkesi. Maşallah. Mete durmuyor. Mete, buradan sonra nereye gidiyoruz? Nereye? Buradan sonra bakacağız.
Mete'ye döndü.
Söylüyorum zaten. Buradan
Belki Amerika.
belki, maybe.
Ждати, може, іменно тобі ся вдасться цілі доплести, може.
Evet, burada Hayrat. <laughs> Hayrat'ı hiç unutmuyoruz. Allah razı olsun. Yani İsviçre'de suya para vermedik çok şükür ya. Yani en korktuğum şey oydu. Yani 5-6 euro günlük suya para vermek çok sıkıntı etmez. Çünkü Türkçe konuştuğumuz için şurası da Basel Futbol Kulübü'nün şeyi, store'u 1893 yılında böyle bir.
Girme ya. Neyse.
Gel bir girelim bakalım. Heh, bir saniye dur. Geç. Hi. Hello. Şöyle.
Bak Liza ve Tobias.
Liza ve tut bakayım, ben de tutayım.
Dur Meteciğim, ben tutayım, sen istediğin yere yönlendireyim.
Şurası ne?
Liza ve Bernd.
Bak Irma ve ben.
Türk yok mu hiç ya Türk?
Bakalım.
Ben Türkiye bakıyorum işte.
<laughs> Mete.
<laughs>
Bakalım onu tanıtalım. Nerede?
Marco ve Karina.
Dilara A. Dilara Adrian. Ah, vallahi bir tane bulduk.
<laughs> Evet,
Türk mü?
Dilara Türk, Adrian.
Dilara ve Adrian.
Evet, Dilara ve Adrian.
Sizi bulduk.
Sizi bulduk.
<laughs>
Buradasınız.
Dileğiniz kabul olmuştur inşallah.
Var mı başka?
Şu ne?
Hı?
Şu ne?
Nerede?
Sude.
Sude.
Aa. <laughs>
Tony.
Sude ve Tony.
Sude ve Tony. Vay arkadaş biz nerede?
Bak şurada kalpli marpli değişikmiş.
Evet, Sude ve Tony. Allah mesut etsin.
Hadi sabit durmayalım bence artık yürüyelim çünkü
Aynen, hadi üşüyelim. Üşüyelim. Üşümesi hazırlanıyor.
Merry Christmas.
Artık herhalde bu ışıkları Yanacak değil mi?
Buraların tamam baksana bir sürü lamba var. Hepsi yani Basel'i
Aa, baba sıkıldım.
ışıl ışıl yapacaklar akşamları. Ha?
Sıkıldım buradan.
Hadi gidelim. <laughs> Mete'ye söz vermiştim. Sıkıldım dediğinde tramvaya gidecektik.
Ya.
Mete'ye söz verdik, tamam. Sıkıldım dedi, bitti gitti. Bugün yeteri kadar gezdik zaten. Yeterli. Gidiyoruz dedim.
Ha.
Lisede öğrendim <laughs> Almanca bilgimle. Şimdi işime yaradı ya. Hani diyorlar ya hocam bunu biz ne işimize yarayacak bu bilgi bizim ne? Aa işte yaradı işimize. Yani al sana yaradı. Yani hep bütün hocalarımız haklarını helal etsin. Gerçekten yani bütün bilgiler bir yerde karşımıza çıkıyormuş demek ki. Orada hemen dedim Spazieren Gangen mı? Öyle bir şey dedim. Yani gezinti yapmaya gidiyoruz falan.
Hmm.
Bu şey.
Bak Alsas bölgesi.
Ha evet Alsas bölgesi. İşte o bakın arkadaşlar bize öğretilen Alsas-Lorraine bölgesi vardı ya. İşte o savaşların çıktığı bölge, yok kömür yatağı varmış falan filan. İşte o bölge burası. Alsas-Lorraine bölgesi. Burası da Ren Nehri. Biz de sahile geldik. Burada da yine gayet evet İsviçre'nin ortasında böyle bir <laughs> yapı bulduk. Ahşaptan, tahtadan bir tırmanma kulesi. Mete'nin sevdiği işlerden bir tanesi. Evet, şöyle bir şey yapmışlar. Tırmanma kulesi. Ama Mete kayabilir. Yağmurlu. Ellerini ayaklarını sağlam yere bas.
Hı hı. Şey ıslak değil, kaydırak.
Islak.
Değil değil.
Şurası?
Değil.
Değil mi?
Metal ya. Akmış kurumuş.
Ha, baktın yani.
Buna baktım.
Baba değil, ben baktım.
Süpersin abi.
Burası.
Şöyle.
İçecek alabiliyor muyum?
Oturdun mu?
Ha?
Evet, şöyle bir dürüm yaptırdık. Yanına da kolamızı aldık. Dürüm kola. Ay çok şükür.
Yerim ben peşinden.
Gitmiştim. Ya en azından Subway'den daha iyi ya.
İyi tabii.
Subway'den verdik o kadar şey para, hiç doymadık. Burada en azından burada da oyuncaklar var. Ya da <laughs> ne olduğunu tam da tahmin edemiyorum yani. Bu dükkan ne satıyor mesela? Yani oyuncak var. <laughs> Mete ne satıyor bu dükkan?
Bilmiyorum ki.
Güzel kokular var, mumlar var, ayılar var. Otur Mete orada.
Tarihi şeyler mi satıyor?
Ha?
Tarihi şeyler mi satıyor?
Bilmiyorum ki. Yine bunlar da saatler. İsviçre'nin saatleri. Bayağı pahalı. Bayağı pahalı. Şu inciler 4800 frank. Şuradaki yüzükler 2900, 4900. En ucuzu hangisi dersek burada saat olarak?
2700 franklık saatler, 3600 franklık saatler var, 2500 frank.
İnsanlar geçerken.
Yani bizle çarptığın zaman çok pahalı gibi duruyor ama ortalama yani çok pahalı diye gördüğümüz saatler onların bir asgari ücretiyle aldığı saatler.
Bilezik. Mısır'a şey.
Şu görüntüye bakın. Evet. Burası da yine saat. Burada da kale kumandanı. Başka? Bir şey koyduracağım, bir şey koyduracağım mı başka? Ne abi?
Şu anda ısıtmaya koyuyorum.
Tamam, onu bir daha almayalım. Evet, burada da genelde soğuk olduğu için oturma yerlerinin tabanına bu tarz postlar koyuyorlar ki. <laughs> Gel gel. Mete yoruldu. Mete knockout. Elden, elden gel. Oha, o ne? Kafayı... O ne ya?
Bir kafa tutulmuş işte.
Evet. Tabağın üzerinde bir kafa var. Kafasını sunuyor. Ne diyor ki bu?
Bilmem. Bak şurada şey var.
Yeni gelinler, önceki hayatımı bırakıyorum. Yeni bir hayata başlıyorum mu demek istiyor.
Bak tutsak var burada.
Evet, burada tutsaklar. Ben anlamadım ki Mete. Burada bir... Evet, adamların hayratı da böyle. Şimdi buralardan su içilebiliyor. Hep böyle.
Geriden çekersen tam.
Şekil.
Fotoğrafımızı da çekelim. Bir de çek. Nasıl çekiyorsa beraber yukarıya çıkalım.
Şimdi de Rathaus belediye binasının önündeyiz. Yani kırmızı bina.
Görüyor musun? Çok güzel süslemiş. Öyle dur abla.